Hızlı şekilde eğitim bulmak için P C Derslerim kanalı içi arama kutucuğunu kullanın. Abone olduktan sonra gerekli güncellemeleri yaptığınızdan emin olun.
Bir insanın hayatı iyi bir eğitimle tamamen değişebilir.
Merhaba P C Derslerim takipçileri, ben Afgan Rasulov. Yeni bir eğitim serisiyle karşınızdayım. Evet, yanlış duymadınız, yeni bir eğitim serisi. Bu eğitim serisi içerisinde ücretsiz programlar kullanarak kaliteli, profesyonel videolar nasıl oluşturabilirsiniz, bunlar hakkında bilgiler vereceğim. Nereden garanti veriyorsun, nasıl olacak bu kaliteli, nasıl olacak bu profesyonel diye merak ediyorsanız bunlarla ilgili videoları bakabilirsiniz. Nereden mi bakacaksınız? P C Derslerim kanalından bakacaksınız. P C Derslerim kanalına gördüğünüz gibi şu an internet aracımızda çalıştıktan sonra yukarıdaki adrese youtube nokta com slash afganrasulov yazdığınız zaman P C Derslerim kanalına gelmiş oluyorsunuz. Bu kanal içerisindeki herhangi bir videoyu çalıştırın. Eğer bu video içerisindeki herhangi bir şeyi beğendiyseniz, girişler, çıkışlar, kapanışlar, herhangi bir video montajı beğendiyseniz demeli bu video tam size göre uygun. Bu videoları, bu eğitim serisini takip edebilirsiniz. Çünkü bunlar hakkında detaylı bilgiler vereceğim. Birazcık daha sizlere açıklamam gerekirse eğer, P C Derslerim kanalı içerisinde bir video hazırlarken biz hangi programları kullanıyoruz? Bu programları diğer insanlara göre birazcık daha farklı kullanıyoruz. Bu kullandığımız teknikler neler? Hangi ayarları, hangi makineyi, hangi gördüğünüz cihazları, herhangi bir şeyi, tüm detayları sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu paylaşacağımız kısımlar bir, bir nevi aslında P C derslerimin arka planda çalışma düzenini sizlere anlatacağım ve bu çalışma düzeni sayesinde benim hedefim sizlerin de daha kaliteli içerikler üretmeniz ve YouTube üzerinden artık ücretsiz paylaşımların sayının birazcık daha artırmak. Hedefim bu arkadaşlar. Eğer şimdiden bu kanalı takip etmek istiyorsanız ve bu video serisini, eğitim serisini takip etmek istiyorsanız eğer, şu alt kısımlarda bir yerde, şuralarda bir yerde abone ol butonumuz mevcut. Ona tıklayarak abone olabilirsiniz ve güncel videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Aynı şekilde bu videoyu ben beğendim, bu eğitim serisini beğendim, bu kanal çok güzel diye diyorsanız eğer, bize destek olmak, ücretsiz eğitime destek olmak istiyorsanız şu an şuralarda bir yerde beğen butonu var. Ona tıklayarak beğenebilirsiniz, yorum bırakabilirsiniz. Şimdiden kendinize iyi bakın arkadaşlar. Takipte kalın. Bir sonraki eğitimde görüşmek dileğiyle.